Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların yumurtasını toplamak için gidiyorum şimdi. Şuradan bir helkemizi alalım. Yumurtalarımıza bakalım, yumurtlamış mı kızlar? Bakıyoruz. Evet. Arkadaşlar bugün videoyu birazcık geç çekmek zorunda kaldım. Tavuklarımız farklı yerlerde yumurtluyor arkadaşlar. Sığmıyorlar. Bunları halletmem gerekiyor. Tavuklar sığmadığı için üst üste yumurtlamamak için dağa taşa yumurtluyorlar derler ya, aynı öyle yumurtluyorlar. Biz de Allah'ın izniyle yumurtlamasınlar diye şimdi yer yapacağız tekrardan yukarıdaki tavuklarımıza. Evet. Yumurtalarımızı topladık arkadaşlar. Çıkıyoruz. Evet kızlar. Tamamsınız değil mi hepiniz? Arkadaşlar bir dünya yumurta topladım çok şükür gene. Şimdi aşağı tavukların olduğu yere bakmaya gideceğiz. İlk önce tavuğumuzun bir tanesi kaçak bir yere yumurtluyormuş. Onu halledeceğiz. Anne sen şunu al.
Sen alsın, ben aldırmadım baba.
Tamam, iyi yapmışsın anne. Arkadaşlar bugün kapımızı yaptık. Biraz yorulduk. Ama güzel bir şekilde oldu. Çok şükür. Tel işimiz, kapı işimiz bitti. Birkaç gün Allah izin verirse tavuklarımızı koyurmayı düşünüyoruz. İyi olacak. Buna uğraşıyoruz sabahtan beri. Biraz zorlandık. Alalı bayağı olmuştu. Usta eksik iş yapmış. Maalesef ustalardan yana yüzümüz gülmüyor. Hepsi eksik iş yapıyor. Şimdi arkadaşlar buralar böyle. Bu iğdeler falan komple kalkacak arkadaşlar tekrardan. Çünkü çit tarafımız burada. Şöyle görünüyor etrafında. Güzel oluyor her şey, Allah izin verirse. Yoruluyoruz. Bu arada herkes arkadaşlar köye yerleşmeye başladı. Bu da yan komşumuz yeni aldı burayı. Biliyorsunuz artık kendini emekliye ayıran arkadaşlar köye geliyor. Ama ben halen emekli değilim. Kendimi erken emekli edeceğim inşallah. Hava bulutlu gene arkadaşlar. Yağış geliyor. Sabahtan beri çok güzel bir hava vardı.
Hava maalesef bozdu. İkinci bir kapımız var burası arkadaşlar. Burayı yapacağız inşallah. Bugün yetişmedi yukarı kapının yüzünden. Buralar böyle arkadaşlar. Babamın soğanları büyüyor. Sarımsakları büyüyor. Patateslerimiz yeşillenmeye başladı arkadaşlar. Çok şükür. Görüyorsunuz geçen gösterdiğim videoda daha kısalardı soğanlar. Yağmur ve güneşi gördükten sonra büyüdüler. Boyunları bükülmüş hatta. Şimdi yarkalarımızın içine gireceğiz arkadaşlar. Yarkalarımızın son durumuna bakacağız. Allah izin verirse. Yarkaların son durumuna baktıktan sonra videoyu sonlandıracağız. Tamam ben koyarım baba. Tamam ben koyarım. Babam uyarıyor arkadaşlar da. Yağmur geliyor. Makineler içeri koyun diye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok şükür yarkalarımız artık korkmamaya başladı. Bir de arkadaşlar yemi bir tık fazlalaştırdılar. Hepsi büyümeye başladı. Herhangi bir yumurta yok. Ama sağa sola yatma huyları var. Birazcık yemlikleri biraz düşürmüşler gördüğünüz gibi. Yemliklerin suluklarının üstüne çıkmaya başladılar. Yaramazlık yapıyorlar. Şu anlık çok sağlıklılar arkadaşlar. Geldikleri güne göre 50'şer gram falan artmışlar hemen hemen. Bugün 9. günler mi? 9. günler arkadaşlar. Videoyu 2 gün sonra atacağım inşallah. Yani ya bugün değil yarın atacağım. Allah izin verirse. Çekebildiğim kadar videoları çekip atmaya çalışıyorum. Çünkü benim de işim gücüm var. Hepsi sığmıyor. Üst üste gelemiyor. Şöyle bakın arkadaşlar. Horozum, yarkalarım, diğer horozlar. Bunlar yarkalardan biraz daha büyük arkadaşlar. 10 adet horoz var içinde. Şu anlık böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim.